Merhaba sevgili dostlarım. Yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz uzun zamandır Covid ile ilgili, aşılarla ilgili veya pandemik süreçle ilgili bir program yapmıyoruz. Bunu yapmamızın temelinde, temel nedenlerinden birisi de işte programı yaptığınız zaman alabileceğiniz cezalar veya işte yanlış yönlendirme deyip, zararlı içerik deyip sizi engellemeleri. Engelleyen nedir? Tabii ki sistem. Engellenen kimdir? Doğru söyleyenin dokuz köyden kovandır. Kovanlardır. O yüzden bununla ilgili pek program yapamıyorduk. Biliyorsunuz bir de ceza aldık. Bekliyorduk zaten. Bu doğru yolda olduğumuzu da gösteriyor. Şimdi çok böyle suya sabuna dokunmadan, hani riske atmadan ki program yapmaya devam edebilelim. Kısacık açıklamalar yapalım isterseniz. Öncelikle şunu net ve çok net olarak bilmemiz gerekiyor ki bu yaşadığımız pandeminin kaynağı laboratuvar ortamında sentetik olarak üretilen bir yapı. Bundan önce HIV'de, SARS'ta, MERS'te olduğu gibi yapay olarak üretilmiş olan ve ondan sonra da günah keçisi olarak da bir hayvanın kullanıldığı, oradan yayıldığını söylenen bir yapı. Sentetik olduğunu zaten bu şeyin, virüsün yapısından, hücresel yapısından anlayabiliyoruz. İşte o RNA sarmallarının, DNA'nın olduğu bölgedeki sarmallarından anlayabiliyoruz. Ve birçok virüsteki etkili kısmın bir araya getirerek, yani esasında virüslerin hasar veren veya zarar veren kısımlarının başka bir virüste toplanmasıyla elde edilmiş olan bir virüs. Yaklaşık tahminimize göre 2016 yılında falan zaten bu virüs bulunmuştu. Sadece uygulanacağı zaman beklendi ve işte 2 yıldır görüyorsunuz dünyanın halini. Bu özellikle karanlık güçlerin, Illuminati dediğimiz güçlerin dünyada oynadıkları oyunun, planlı bir şekilde oynadıkları oyunun plan ayaklarından bir tanesi. Ve bununla ilgili tabii ki virüs ortaya çıktıktan sonra korku bilinci, insan nüfusunda azaltma çabaları, korku bilinci, insanların izolasyon içinde kapanmaları ve buna bağlı olarak maske kullanımıyla da birlikte bağışıklık sistemlerinin tümüyle ortadan kaldırılmaya çalışılması.
Temel kurallardan bir tanesi oldu. Burada istedikleri şey esasında dünya nüfusunda belli bir azalmaya sebep olmaktı. Bunu kısmen başardılar ama çok da istedikleri gibi gitmedi. Çünkü insan vücudu da aslında onların anlatmaya çalıştığı gibi kusurlu değil, mükemmel, kendi korumalarını geliştirmeye başladı. İnsanları izole ederek, işte evlerine kapatarak belli bir şeyi yapmaya çalıştılar. O da işte tutmadı. O birlik bilincinden kopartıp bireyselliğe yönlendirmeye çalıştılar. Toplumsal yapıları, üniter yapıyı bozmaya çalıştılar. Bunu da çok tutturamadılar. Çünkü insanlar belli bir süreden sonra, belli dönemden sonra yaşadıkları bu duruma biraz isyan etti. Ve bu şekilde bir sürece girmiş olduk. Vazgeçmediler, süreç devam etti. Normalde mutasyonlarla gücün azalması, yaygınlığın artması ama gücün azalması, ölümcülüğün azalmasını beklediğimiz yapı <clears throat> bunun aksine gitgide kuvvetlendi. Ve ilk başta yaşlılarda ve kronik hastalıkları olan insanlarda, sistemik rahatsızlıkları olan insanlarda daha fazla etkisini gösterirken, ölümcüllüğü ve işte yapısı daha kuvvetliyken şimdi özellikle Delta varyantından sonra, Delta Plus'tan sonra çocuklara dahi bulaşmaya başladı ve çocuklarımızı da riskin altına soktu. Bu mantıklı baktığınız zaman hani kurbağayı böyle soğuk suya atıp pişirirseniz kaçmıyor ama sıcak suya atarsanız zıplayıp kaçıyor ya. İşte bizi de kurbağaya benzettiler ve soğuk suda pişirmeye çalıştılar. Her seferinde her bir şeyde düzene girecek diye biz bir takım beklentilerin içine girdik. Ancak tahmin ettiğimiz gibi olmuyor. Ve bununla ilgili tedavi protokollerine başladılar. Ve bu tedavi protokollerinde ilk önce bize sıtmada işte veya buna benzer diğer viral aktivitelerde kullanılan ilaçları önerdiler. Hepimizin işte bu hastalığa yakalandığımız zaman bize verilen ilaçları hatırlarsınız. 8'er 10'ar tane yuttuğumuz ki bir tanesi bile 6 ayda bir kullanılması gerekirken 8-10 tanesini bir gün içinde yuttuğumuz ilaçlardan bahsediyorum. Bunlara dayattılar ve tedavisinin bu olduğunu, mucizevi tedavi olduğunu söylediler. Halbuki bu virüsün yapısında sıtma, HIV, AIDS ve sarılık bunların hepsinin yapılarından var. Tabii ki bir kısmına iyi gelebilir. Özellikle sıtmanın güçlü kısmını alan kısmı virüsün içindeki kısmına güçlü gelebilir. Tabii ki bu ilaçların kullanımı özellikle insanlardaki kalp rahatsızlıkları, hele kalp rahatsızlığı varsa kalple ilgili sıkıntıların çok daha artması, dolaşım sistemiyle ilgili sıkıntıların çok daha artmasına sebep oldu.
Ve kendimizi izole ederek, çevreden kopartarak sağlam olan bağışıklık sistemimiz ve lenf sistemimizde yavaş yavaş çökmeler de otomatikman başladı. T hücrelerimiz, T lenfositler aynı şekilde zarar görmeye başladı. Bununla birlikte aslında kuvvetlenmesi gereken bağışıklık sistemlerimizde olduğu gibi düşmeye başladı. Sonrasında bu hastalık çıkmadan önce patente alınmış olan bir tedavi yöntemi ortaya kondu. Daha doğrusu tedavi değil de koruma yöntemi diye bize bir gen tedavisini önerdiler. Önce normal, klasik işte güçsüzleştirilmiş virüslerle yapılan bir normal aşılama sistemine soktular. Onun yetersiz olduğunu görüp mucizevi bir şekilde bir anda ortaya çıkan bir gen tedavisi oluştu. Ve insan genetiğinde daha önceden çözdükleri, yakın zamanda çözdükleri insan genetiğinde bir takım oynamalarla devreye girmeye başladılar. Bu gen tedavisini yaygın bir şekilde kullanmaya başladılar. Şimdi böyle bir sürecin içinden geçiyoruz ama baktığımızda bu kadar hani aşılamaya, işte gen tedavisine veya hapla yapılan tedaviye rağmen bu hastalık durmadı ve ilerlemeye devam ediyor. Özellikle aşı olmuşlarda bulaşma riskinin, onlardan bulaşma riskinin arttığını görüyoruz. Şimdi öncelikle burada bazı sorulara bir cevap bulmamız gerekiyor ki benim de merak ettiğim sorular. Bunları şunu da söyleyeyim, hani bir aşı karşıtıyım veya işte aşı olunması gerektiğini düşünen konu aşı veya bu şekildeki bir gen tedavisi değil veya hastalık da değil. Ama işin içindeki mantığı çözmemiz önemli. O yüzden ben işin mantık kısmından gitmeye çalışacağım. Şimdi siz bir doz vurulduğunuzda belli bir süre sonra üzerinizde bir bağışıklık sistemi oluşuyor, bir antikor seviyesi oluşuyor. Ve normalde 6 ay sizi koruduğu söyleniyor. Peki o zaman ikinci ve üçüncü dozları neden birer ay arayla vurmayı öneriyorsunuz? Madem bir bağışıklık sistemi ve bir antikor yüzdesi oluşturuldu, neden o kadar kısa zamanlarda 2 ve 3. dozların vurulmasını istiyorsunuz? Ben bu kısmı anlamadım. Buna birisi cevap verirse çok sevinirim. Burada bakın, burada aşı karşıtlığı yapmıyorum. Sadece merak ettiğim bir sorunun cevabını araştırıyorum. Peki bu gen tedavilerini veya işte klasik aşılama yöntemi, Çin'den gelen klasik aşılama yöntemini uygularken siz kişilerin hangi sistemik hastalıkları olduğunu, aşıya karşı nasıl bir reaksiyon gösterebileceklerini ya da o anda mesela bir PCR testi yapıp da COVID olup olmadıklarına bakıyor musunuz?
Çünkü ben zaten hastaysam ve henüz daha semptom olarak ortaya çıkmadıysa ve bu işte tedavi protokolünü uyguladıysam beni daha kötü yapar mı? Öncelikle bu sorunun da cevabı çok önemli. Baktığımızda alışveriş merkezlerinde bile orada işte formalite icabı soru, bir hastalığın var mı, yakın zamanda hastalık geçirdin mi diye ve umurlarında değil o şeyleri oluyorsunuz yani. Dozları alıyorsunuz. Bunun bir araştırılması gerekiyor. Peki benim kafamı kurcalayan sorulardan bir tanesi şu. Birinci doz, ikinci doz, üçüncü doz, hatta dördüncü dozu vuruluyoruz. Bu dozlar birbirinden farklı mı? İçindeki içerik farklı mı? Bunun bilgisi var mı elinizde? Çünkü virüs devamlı bir mutasyona uğruyor, değil mi? O mutasyona yönelik işte sizi o yeni mutasyonlardan koruyacak herhangi bir şekilde bu protokolün içine, ilaç protokolünün içine ve aşılamanın içine yeni varyantlara karşı etkili ajanlar konuyor mu? Peki bu başka bir soru soralım. Bu esasında çok önemli bir soru. Çünkü habire aynı şeyi vuruluyorsan ve karşındaki düşman da devamlı kendini yeniliyorsa o zaman bu vurulduğun bir etkisi olmayacak demektir, değil mi? Peki şunu soralım. Bu da önemli benim için. Bilmediğim için soruyorum. Burada karşıtlıktan falan değil. Şimdi bu videoyu izleyen, Covid ile ilgili bu videoyu izleyenler, özellikle işte bu videoları kontrol edenler de lütfen yargılayacağınıza bir siz de araştırın. Bunu merak ettiğimiz için, öğrenmek istediğimiz için, bu konuda bilgi almak istediğimiz için soruyoruz. Peki <clears throat> şimdi bu süreçte bu aşıları olduğumuzda bu aşıların vücuttaki yan etkileri nelere sebep olabileceği acaba araştırıldı mı? Mesela gen terapisinde diyelim, genetik yapıyla ilgili kısımda bir genle oynadığınızda onunla birlikte çalışan diğer iki geni etkiliyor mu? Veya üç geni etkiliyor mu? Bunun komplikasyonları ne olabilir? Bunun hakkında bir bilgimiz var mı? Bunları bize de açıklar mısınız? Peki daha da ilerleyelim. Şimdi bu dozları vurulduk diyelim. Belirli bir antikor seviyemiz oluştu ve virüsü kaptık. Diyorlar ki işte bu tedavi uygulayanlarda veya işte aşılama sürecine gidenlerde semptomlar daha yavaş gelişiyor. Peki o zaman bu kişiler çevresi için tehlike oluşturmuyor mu? Neden? Çünkü siz taşıyıcısınız ama semptomları göstermiyorsunuz. Bu sefer hiç hastalanmamış ya da işte yaşı gereği, vücut yapısı gereği bu aşıyı olunamayan insanlar olabilir. Peki bunları riske atıyor musunuz?
Aslında hani bu tedavi uygulamış olanların daha dikkatli olması gerekmiyor mu uygulamayanlara nazaran? Tamam, biz uygulamayanlar diyelim daha kalın maskeler takalım, şunu yapalım, daha izole yaşayalım ama siz eğer taşıyıcıysanız olmayanlara bulaştırma ihtimaliniz daha yüksek değil mi? Şimdi mesela dışarıya çıktığınızda, uçağa bineceğiniz zaman, bir işte geziye gideceğinizde, yurt dışı gideceğinizde sizin aşı kartınıza bakılıyor. Burada esasında riski taşıyanların aşı olanlar olup olmadığı konusunda bir fikriniz var mı? Çünkü ben olmadıysam zaten eğer yakalandıysam semptomlarını çok hızlı bir şekilde gösteriyorum, değil mi? Ama eğer siz olduysanız ve semptomları göstermiyorsanız bana bulaştırma riskiniz yok mu? Bu olayı bir de bu açıdan düşünmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şu çok önemli. Şimdi bu hastalığın insanlarda ne tarz ölümlere sebep olduğu, mesela solunum yolu yetmezliğiyle başladık biliyorsunuz. Çünkü ilk önce akciğerlere bulaştı bu rahatsızlık. Sonrasında işte kalp, böbrekler, gözler bu şekilde ilerledi. Daha çok yumuşak dokuda etkisini gösteren o spike proteinlerinin daha çok yumuşak dokuda ve mukus tabakalarda etkisini gösteren bir yapısı var. Akciğer yetmezliği, kalp yetmezliği, damar tıkanıklığı, işte pıhtı atımları gibi sebeplerden bu hastalıktan ölen insanlar var, değil mi? Biz bunlara ölüm sebeplerini COVID'e bağlı işte vücuttaki komplikasyonlar diyoruz. Peki aşı olanlarda aşı olup da normal hani standart ölüm diye yazıyorsunuz onlara. Peki bu standart ölümlerin için mesela kalpten öldü, işte toplu organ yetmezliğinden öldü diye normal hastalıklarda da yazıyorsunuz. Peki bunların kaç doz aşı olduğunu ve aşı olmayanlarda bu tarz ölümlerin, yani COVID'e bağlı değil de normal ölümlerin aşı olanlarda ve olmayanlarda oranının nasıl olduğunu neden açıklamıyorsunuz? Mesela sadece kalple ilgili ölümlerde, kalp krizi ve pıhtı atımı ile ilgili ölümlerde bu ölümlerin arkasında kaç doz aşı olunmuş veya olunmamış, hangisinde daha fazla? Yani bunları da bize açıklarsanız en azından henüz daha aşı olmamış, aşı olmayı düşünen ve karar veremeyen dostlarımızın da bu konuda daha bir aklında işte sorular ortadan kalkmış olur. Mesela direkt mert bir şekilde çıkıp ya kardeşim işte bu aşıyı olursanız Covid'i daha az zararla geçireceksiniz ama kalp riskinizi de ortaya çıkartıyor. O yüzden iyi karar verin diyebilirsiniz mesela, değil mi? Mesela bir kemoterapi oluyorsun.
Kanserde hep şu vardır, hep söylenen bir sözdür. İnsanlar kanserden mi ölüyor, kemoterapiden mi ölüyor diye. Aynı şekilde burada da hani avantajlarını ve dezavantajlarını sır gibi saklamayıp elinizdeki sonuçlarla Dünya Sağlık Örgütü'nün elindeki ülkelerin kendi sağlık sistemlerinde elde edilmiş sonuçlarla bize bildirmiş olsanız ve ona göre insanların karar vermesini sağlamış olsanız belki de bu ülkede aşı olmamış diğer insanların da aşı olmasına sebep olacaksınız. Yani bunu illa aşı karşıtı olarak düşünmeyin. Belki ilim, fen yani belki o mantıklıysa insanlar buna yönelecek, değil mi? O yüzden burada da bize yardımcı olursanız, bunun yapısını anlatırsanız gerçekten bizi mutlu edersiniz, aydınlatırsınız. Biz de ona göre hareket ederiz. Şimdi özellikle şu kısmı da beni biraz ilgilendiriyor ve enteresan geliyor. Şimdi özellikle çıkan bu yeni varyant, Omikron adını verdiğimiz yeni varyant. Bu sıkıntıda kullandığımız şu ana kadar olduğumuz aşılar gerçekten faydalı olacak mı, olmayacak mı? Ve çocuklarda risk oranı ne kadar arttı? Bize bunu anlatırsanız veya bilgilendirirseniz ona göre biz de önlemlerimizi alalım. Şunu bize ekstradan söyleyebilirsiniz. Şimdi biz tabii ki maske takıyoruz. Virüsün işte solunum yoluyla bulaştığını düşünüyoruz. Veya işte aslında tam olarak bulaşma sistemini de bilmiyoruz da. Herkes farklı bir şey söylüyor. Şimdi virüsün büyüklüğünü, enini, boyunu, her şeyini hesapladığımızda bir de maskelerin mesh aralığı denen yani dikey ve yatay yapısı arasındaki o boşlukların büyüklüğünü bize bir söylerseniz, acaba maskenin o genişliği mi daha fazla, boşlukları, o ızgara sistemindeki boşluklar mı daha büyük ya da virüsün çapı mı daha büyük, bize bunu söylerseniz en azından ona göre çift maske, 5 maske, 7 maske takarız gerekirse, eğer bunu engelleyebileceksek. Bunun dışında bize şunu söyleyebilirsiniz. Şimdi belli bir antikor düzeyine sahip olan bir insanda virüsün hasta edebilmesi için veya işte etkisini tam gösterebilmesi için daha fazla çoğalması gerekir mi? Daha yüklü çoğalması gerekir mi? Ve bizim bağışıklık sistemimizi aşarsa bu sistem gerçekten daha mı fazla hasta oluruz ya da daha mı az hasta oluruz? Bunu da mesela hani bilimsel olarak açıklamasının yapılması bizim için büyük avantaj olur.
Bu şeyle ilgili söylemek istediklerim, hani şu pandemik süreçle ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Aklıma takılan deli sorular. Bunları tekrar söylüyorum, aşı karşıtı olmakla veya aşı taraftarı olmakla bir alakası yok. Yobaz olmakla hiçbir alakası yok. Bakın zaten sorguluyorum. Dünyadaki en büyük yobazlık Einstein dediği gibi sorgulamayan beyinlerdir. Sorguladık diye isyankar veya asi olmuyor. Sadece merak ediyoruz. Bunu aslında her aklı başında insanın kendisine ve işte bu işi bilenlere sorması gerektiği sorular olduğunu düşünüyorum. Ben de o yüzden sordum. İnşallah bunların cevabını verirsiniz. Benim verebilirsiniz yani daha doğrusu yetkililer. Tabii ki benim dediğimin %100 doğru olacağını ben söylemiyorum. Ben de sonuçta bir bilim adamı değilim. Sıradan vatandaş, sıradan bir halkım, bir mühendisim. İlaç sektöründe çalışmış bir mühendisim. Sadece bunu merak ediyorum. Bu bizim meraklarımızı giderirseniz en azından şu sorgulayan beyinlerimizin hediyesini almış oluruz. O yüzden lütfen yetkililerden, bu işle ilgilenen dostlardan destek bekliyorum. Altına yorum yaparsanız videonun, hayır bak bunda yanılıyorsun, şöyle oluyor, böyle oluyor, belki de yanlış biliyoruz. En azından benimle birlikte burada çok sayıda diğer arkadaşım da <clears throat> bu sıkıntıyla ilgili kafasındaki soruların bir kısmını cevaplamış olur. Lütfen eğer konunun uzmanı varsa izleyen, videonun altına bununla ilgili yorum yaparsa gerçekten çok seviniriz. Doktor arkadaşlarımızdan bu desteği alabiliriz mesela. Mesela bize bu verilen hapların faydamıza mı yoksa zararımıza mı olduğunu. Çünkü sağlık kurulundan birisi çıkıyor, işte bunların hiçbir faydası yokmuş, ispatlandı diyor. Öbür taraftan Sağlık Bakanı çıkıyor, daha mantıksız bir şey söylüyor. İşte doktorun kullanımına bıraktık. Ya siz sorumluluğunuzu, inisiyatifinizi nasıl bir doktora bırakırsınız? Onun vicdanı yanmayacak mı? Bu ilaçları verdiği için ölen insanlar olursa o doktor onun vicdan azabını nasıl yaşar? Bir de bu sorunun cevabını verirseniz, hani her şeyde olduğu gibi işte sorumluluğu alttakilerin üstüne yığmak ve kendinizi sütten ak çıkmış ak kaşık gibi göstermekten vazgeçip biraz elinizi şu ateşe yaklaştırırsanız, sadece biz yanmayalım, sizler de birazcık eliniz yansın da birazcık bize doğru bilgileri lütfen verin. Neden genelgeler yollanıp da bu ülkede işte kalple ilgili ölümlerde kişinin kaç doz vurulduğuna dair bilgileri yayınlamıyorsunuz? Birazcık bize bunları anlatın. Sonuçta elinizde bütün şehirlerin istatistikleri var. En fazla aşı olan illeri yazın ve buradaki hastalık oranlarını yazın. Ne kadar hastalık yaşanmış. En azından bizi bu konularda aydınlatırsanız yetkililer, hepinize minnettar kalırız. Çünkü bilgi bu dünyadaki en değerli şeydir.
Paradan bile daha değerlidir, emin olun. Biz de bu bilgileri sizden istiyoruz vatandaş olarak. Bu da bizim hakkımız olsa gerek. Çünkü hepiniz en tepedekinden en alttakine kadar hepiniz bizim vergilerimizle, bizim iznimizle oradasınız. Şu dünyada hiçbir kimse devletten daha büyük değildir. Hükümetler, yöneticiler, bürokratlar. O yüzden lütfen biz görevimizi yapıyoruz, siz orada tutuyoruz. Siz de görevinizi yapın. Bize bunları lütfen açıklayın artık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bakalım gene buna nasıl yorumlar yapacaklar, nasıl tepkiler gösterecekler. Ama sorduğum sorular işte eğer bir özgürlük varsa kişisel özgürlük, özgürlüğün içinde olan sorulardı. Bakalım cevaplarını bekliyoruz. İnşallah bize cevap verirler. Beğeni yaptığınız için, yorum yaptığınız için ve videoyu paylaştığınız için teşekkür ederim. O sosyal <clears throat> sorumluluk projesinde biz de özellikle bu kış mevsimindeki sevgili dostlarımıza, sokakta olan dostlarımıza, hayvan dostlarımıza destek olmaya devam edeceğiz hepinizin sayesinde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kocaman bir aileyiz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun canlar.